Selling ball, candy. Then on the macho like Randy. The chopper go out to the granny. This nigga pull up your bandit. Hope the killers understand me.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Türk Silahlı Kuvvetleri Bordo Bereli modunun kurulumunu göstereceğim. 10 like gelirse göstereceğim demiştim. 10 like geldi. İlginiz için teşekkür ediyorum. Ve hemen kuruluma geçelim. Bize 3 tane dosya lazım arkadaşlar. Birincisi Skin Control, Open IV ve Türk Özel Kuvvetleri Bordo Bereliler Turkish Army Special Force indiriliyor yazıyor. Bu dosyaların indirilme linklerini aşağıda vereceğim. Ve hemen kuruluma geçiyorum arkadaşlar. Skin Control ASI diye bir dosya var. Burada zaten bir tane oluyor. Bunu atmak için dosya konumunu açıyoruz GTA 5'in. Bunu buraya taşı bırak taktiğiyle yapıyoruz. Ben de böyle bir seçenek geliyor. Hedefteki dosyayı değiştir diye. Sizde böyle bir seçenek gelmeyecektir. Bu kadar arkadaşlar ve diğerine geçelim hemen. Dosyalar var arkadaşlar. Bunun için attık ya. Neyse boşver. Bunun için OpenIV'yi kullanacaksınız arkadaşlar. OpenIV'yi açıyoruz. GTA'nın altındaki Windows yazısına tıklıyoruz. Ve şimdi başlatılıyor. Başlattı. X64 ERPF var arkadaşlar. Sol tarafta ona tıklıyorsunuz. Models, CD, Image ve Component Paths SMY var arkadaşlar. Zaten bir tane aynı dosyadan var. Şimdi Edit modu açıyorsunuz arkadaşlar, yukarıda gördüğünüz gibi şurada. Bunu açınca artı işareti geliyor arkadaşlar bir tane. Ona tıklıyorsunuz. Şu dosyaları teker teker içine atıyorsunuz arkadaşlar. Bunu attık ve aynı şeyi diğerleri için uygulayacağız. Şu iki dosyayı aç diyelim ve bu kadar basit arkadaşlar ve şimdi oyun içindeki kullanımına geçelim. Ve evet arkadaşlar, oyun içindeki kurulumuna geldi sıra. Bordo Bereli modundan F8'e basıyorsunuz arkadaşlar. Yön tuşlarıyla ve Enter'ı kullanacaksınız. Pick Skin diye bir seçenek var. Oraya geliyorsunuz. Michel var arkadaşlar. Michel seçeneğinden sağa doğru ilerliyorsunuz arkadaşlar. Buraya Biker Church Female yazıyor. Black Ops Soldier'ı seçiyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldu. Bordo bereli. Bunun modu diyorum, özür diliyorum. Söyleyemedim ya. Beresini göstereceğim arkadaşlar şimdi. Clothing, Mask Hats ve model 1 of 3 olacak arkadaşlar. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi gerçekçi, çok gerçekçi bir kurulum. Yüzü falan da boyalı gördüğünüz gibi. Bu kadar basitti. Emeğe saygı gösterip abone olmayı unutmayalım. Videolara like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.